Üzümlerimiz olmaya başladı. Merhabalar. Biliyorsunuz bu üzümün, bu asmanın budama videosunu çekmiştik. İlaçlama videolarını çekmiştik. Sizlere mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışmıştık. Evet, artık yavaş yavaş üzümlerimiz olmaya başladı. Çok güzel bir cins üzüm bu. Kırmızı oluyor görmüş olduğunuz gibi. Kızarmaya da başladılar. Ve çekirdeksiz. En güzel yanı bu üzümün çekirdeksiz olması. Gerçekten harika bir verim verdi. Bu ikinci senesi. Geçen sene 12 salkım gibi az bir üzüm almıştık. Ama bu sene maşallah üzümümüz sağlı sollu yaklaşık 40 metreye yakın bir boya ulaştı.